Merhabalar, ben Semih. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük bir eticaret uygulama tasarımı yapacağız arkadaşlar ve bu uygulama tasarımını size ücretsiz bir şekilde aşağıda linkini ekleyeceğim, indirmenizi sağlayacağım. Ee, size fontları ve çalışma dosyasını Adobe X D olarak e, aşağıya bir transfere yüklüyorum. E, farklı linklerde olacak. E, herhangi birinden indirip e, çalışma dosyasını alıp e, inceleyip siz de e, nasıl tasarım yapıldığına bakabilirsiniz. E, hemen şimdi tasarıma başlayalım. Öncelikle bir tane kutu e, buradan çizelim arkadaşlar. Hemen bir e, gradient verelim. E, ben iki renk burada oluşturacağım. E, yaklaşık kahve tonlarına yakın gri tonları seçiyorum arkadaşlar. Burada kendi tonlarınızı siz de seçebilirsiniz aslında. E, üç kenarını kıvırıp tek kenarını e, kıvırmadan sabit bir şekilde bırakıyorum. Burada border radius verdim. Ee, siz de bu border radius'unuzu e, kendiniz Adobe X D'nin sağ tarafındaki ekrandan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar, ayarlar kısmından. Logomuzu e, koyuyorum. E, menü hamburger menü, menümüzün ikonunu yerleştiriyorum. Ee, yaklaşık bu e, tasarımda iki üç e, farklı font kullanacağım arkadaşlar. Bir tanesi estetik adı verilen bir font. Ee, diğeri de Rocha denilen bir fonttu. Ee, şu an hatırladığım iki font var. Ee, genel olarak bu iki fontu kullanacağız. Ee, iki font üzerinden ilerleyeceğiz. Daha kreatif bir tasarım olacak. Ee, eticaret için e, yapıyoruz. Birkaç ürünlük eticaret e, uygulaması gibi düşünün siz bunu. Ee, aslında tasarım bazlı yapılan bir e, çalışma. Hem sizin e, eğitiminizi geliştirmek, hem kreatif bir bakış açısı e, kazanmanızı sağlamak için e, böyle bir çalışma yaptım. Yoksa standart e, eticaret mobil uygulama tasarımlarında yapabilirdik. Bu biraz daha arkadaşlar e, kreatif bir çalışma olarak nitelendirelim. E, üst kısmımızı tasarlıyoruz. E, şimdi bazısında gördüğünüz gibi yazı rengini kapatıp sadece border verip güzel bir nüans yakaladık. E, şimdi ise arka planlı bir e, yazı yazıyorum buraya. E, gördüğünüz gibi iki renk çalıştık. İşte bir tane turuncu artına, üstüne beyaz. Onun üzerine de e, güzel bir yazımızı ilettik. Buraya hemen bir product yazıyorum. Bu arkadaşlar bir AirPods satış, e, ürün satış e, uygulaması olacağı için e, o yüzden bir product yazıyorum. Yanına da bir fotoğraf ekleyeceğim. Ürün fotoğrafı olan e, bir kadının fotoğrafını ekleyeceğim. Onun için de şu şekilde bir tasarım yapıyorum. Hemen onu da buraya yerleştirelim. Bence çok şık gözüktü şu anda. Ortalamalarını da hallettikten sonra e, tasarıma devam edebiliriz. Şimdi bu katmanın altına iki renkli bir katman daha ekliyorum. Biraz daha e, güzel ve şık görünsün. Renklerimiz de ortaya çıksın. AirPods'umuzu ekliyorum. AirPods'umuzun en altına arkadaşlar, sayfamızın en altına gördüğünüz gibi ikonik menülerimizi ekliyorum. İşte ana sayfa, e, kategoriler, e, sık kullanılanlar ya da favorilere eklenenler, işte profilim, ayarlarım. Ortaya da sepetim eklenecek. E, sepetimin karesini gördüğünüz gibi yine üç kenarını arkadaşlar e, kıvırıp tek kenarını sabit bırakıyorum. Border radiuslarını. Arka planda bir turuncu atıyorum belli olması açısından ve ortasına da sepet ikonumuzu yerleştiriyorum. Ee, birden fazla ürünümüz olacağı için burayı kaydırmalı yapmayı planladım. Ve e, kaydırma hangisinde olduğunu anla-, anlaşılması için de üç tane buton koyuyorum. Ürünü kullanıcıların, kullanıcıların ürünü satın alabilmesi için e, bir sepet ikonu buraya yerleştireceğim. Eğer bu ürünü e, istiyorlarsa direkt tıklayıp sepete ekleyebilecekler. Gördüğünüz gibi rengini değiştirdim. Turuncu tonlarında yaptım arkadaşlar. Güzel, altına da bir yuvarlak yaptım. Buraya aslında bir dokunmatik e, tuş e, gibi bir efekt vermiş oldum. Ortaya da AirPods yazarak e, tasarımımızın ana sayfasını e, bitirmiş oluyoruz. Diğer sayfaya geçeceğiz şimdi. Hemen ikinci sayfayı kopyaladım. Ee, üzerindeki bütün tasarımları siliyorum arkadaşlar. Ve beyaz hale getireceğim bu e, tasarımı. Aynı şekilde üç e, kısım e, yuvarlak, tek kısım sol üst kesim e, sabit kalacak şekilde ayarladım. E, sağ tarafın en üstüne bu açılır menü olduğu için e, açılır menü şeklinde tasarlıyorum. O yüzden e, hamburger menünün açılmış halini düşünün. O yüzden hamburger menü açılınca kapat işareti için çarpı koyduk. E, logomuzu hemen turuncu yaptık. E, biraz daha aşağıya indirdik e, beyaz kısmı, orta alanı. E, şimdi arkadaşlar estetik fontuyla e, menülerimizi yazıyoruz. Tamamen random bir şekilde ben kendim uydurarak menüleri oluşturdum. Menü başlıklarını buraya yazıyorum. Hemen menü başlıklarını e, aslında kopyalayıp aynısını sağ tarafa da sağa çekip e, kaç adet menüde ürün olduğunu da ya da içerik olduğunu da gösterebileceğimiz e, rakamları da buraya yazıyorum.
Sonrasında bir sepet butonu yapacağım. Ee, burada sepetimizde kaç ürün var menüde gözüksün. Ee, şu an aktif olarak sepette kaç ürün bulunuyor. Bunu buradan kullanıcılar görebilirler. Tıklayınca da sepete gidecekler. Bunu da yaptık. Farklı bir tarz oldu. Bence çok sevdim. Ben çok sevdim. Ee, şimdi sosyal medya ikonlarımızı da koyalım buraya arkadaşlar. Siz bu ikonları kendinize göre seçebilirsiniz. Ben sabit olan bir ikonu seçtim, ekledim buraya. Şuraya da güzel bir ayraç yapalım. Ayracımızı da yaptıktan sonra açılır menümüz tamamlanmış oldu. üç sayfamızın sonuncusuna geldik. Bu ürün sayfasına geldik şimdi. Ee, burası kapalı olacağı için hamburger menümüz tekrar geliyor. Ee, ürün detay sayfasındayız şu anda arkadaşlar. Ee, hemen ürünü ekledik. Ürünün adını ekledik. Ürünün fotoğrafını ekledik. Altına ürünün e, şu an renklerini ekleyeceğiz. Ee, arkadaşlar burada seçmeli olarak gördüğünüz gibi e, radyo buton şeklinde yapıyorum bunu. Çünkü U X'te e, beşten az olursa seçim e, radyo buton şeklinde yapmanız e, kullanıcı deneyimi açısından daha mantıklı. Fakat buradaki e, rakamlar beşten yukarıda olsaydı e, ve alan e, sığması problem olacağı için, alta kayacağı için seçmeli yapabilirdik. E, bu konularda siz de dikkatli olmalısınız. E, seçeceğimiz rengi, hangi renk aktifse onun üzerine turuncu bir şekilde bir border veriyoruz arkadaşlar. Seçili olduğu anlaşılsın. Hemen altına fiyat yazacağız. Yine aynı şekilde estetik fontunu kullanıyorum. Ben dolar cinsinden yazdım. Buraya kalın bir font yapmamız için de kalın olmadığı için direkt border veriyorum yazıya. Diğerini de küçük yaptık. İşte altı yüz elli dokuzdan altı yüz elli dokuz nokta doksandan dört yüz seksen dokuz nokta doksana inmiş olarak gösterdik. Ve e, gördüğünüz gibi ayarlamalarını yapalım. Aralıklarını biraz daha yukarı çektim. Şimdi burada arkadaşlar buraya bir sepet ikonu yapalım. Yani sepete ekle e, butonu yapacağız daha doğrusu. Aynı butonu aldım. Sağa doğru çekip büyüttüm. Renklerimiz zaten sabit. E, add to cart yazıyor arkadaşlar. Add to cart yazıyor. E, biz bunu hemen şekillendirip ortalayıp bir de drop shadow veriyoruz. Drop shadow'u da kendi renk tonlarında verdikten sonra çok şekil olacak ve e, tıklanma isteği uyandıracak burada. Bence çok çok şık oldu. Alt menümüzü de alalım, hemen buraya getirelim, tekrar koyalım. Zaten ilk sayfamızda yapmıştık. İşte ürün detayı, ürün detayı hakkında bilgi, kısa bir bilgi. Ee, sol üst tarafına e, bir şey ekleyebiliriz. Ee, Ücretsiz kargo e, yazısı ekleyebiliriz. Bir shipping yazıyoruz. Bir de ikonumuzu ekleyeceğiz buraya. Hemen beyaz yapalım, ortalayalım. E, ikonumuzu da ekledikten sonra buradaki tasarımımızı bitirmiş olacağız. Evet, bir de border verdik. Evet, çok güzel oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bu tasarım biraz farklı oldu. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Ee, aslında tasarım dediğimiz şeyin e, yerleştirmekten ibaret olmadığını e, sizlere göstermek istedim. E, çünkü maalesef günümüzde Figma kullanan arkadaşlar artık e, birkaç şeyi yan yana koymayı tasarım sanabiliyorlar. E, bu yüzden sizin biraz kreatif e, bakış açınızı da geliştirmeniz gerekiyor. Özellikle ana sayfada yaptığımız o banner alanındaki e, yazıların fontları, stilleri aslında bir karakteristik özellik taşıyor. Bu uygulama tasarımı da bu şekilde. Yani bir karakteri, karakteri var, bir hikayesi var, bir özelliği var. Siz de arkadaşlar tasarım yaparken özellikle e, evet programları öğrenmeye bakın ama bu işin doğası tasarım yapmak. Yani bir, bir şeyi tasarlamak, e, kreatif açıdan ilerlemeniz gerekiyor. O yüzden programları tam olarak e, kullanmayı öğrenmek yerine tasarım nasıl yapılır, e, nasıl düşlenir, nasıl projelendirilir, o, o fikirler nasıl geliyor? Aslında bunlara biraz çalışmanız lazım. Bunları da nasıl yapacaksınız? Yavaş yavaş e, farklı örneklere bakacaksınız. E, bakış açınızı değiştireceksiniz, geliştireceksiniz. E, aslında algılarınızı açacaksınız. Evet, hem U X tarafında güçlü olmalı hem de arkadaşlar e, U I tarafında da kreatif çalışmalar olmalı. E, özellikle son dönemde e, açık konuşmak gerekirse tasarımdan çok hikaye satıyor. Hikayeleştirilmiş tasarımlar satıyor arkadaşlar. Yani siz bugün e, binlerce çeşit tasarım var. Binlerce çeşit eticaret e, uygulaması var. Fakat markanın kimliğine uygun e, tasarım yapmanız lazım ki e, o kullanıcılar da marka sahipleri de bu tasarımı benimseyebilsinler. E, şimdilik bugünlük bu kadar e, arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu çalışmamızı. E, ben bu çalışmanın demosunu e, aşağıya link olarak ekliyorum. E, bu tasarımı indirip e, kendiniz de arkadaşlar üzerine oynayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Adobe X D çalışma dosyası olarak ben alta indir, e, ekleyeceğim indirme linkini. Ayrıca fontları da ekleyeceğim içerisine. Fontları da isterseniz kullanabilirsiniz. E, iki tane farklı font var arkadaşlar.
Ee, lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Benim de eksiklerim olabilir ya da sormak istediğiniz şeyler olabilir. Konu altından yazarsanız ben gördüğüm zaman hızlı bir şekilde dönüş sağlıyorum. Ee, ister tasarım konusu, ister farklı konular olsun. Her zaman arkadaşlar ulaşabilirsiniz bana. Sosyal medya hesaplarımdan ya da YouTube kanalım üzerinden e, iletişim kurabiliriz. E, geri dönüşlerinizi bekliyorum. Geri, geldi, gelen geri dönüşler açıkçası beni mutlu ediyor. E, kısa sürede iyi sonuçlar almaya da başladık. E, lütfen takip edin, yorum yapın, beğenin. E, kanal ne kadar gelişirse, büyürse arkadaşlar ben de e, daha fazla zaman ayırıp aslında güzel işler birlikte yapabiliriz. E, bence YouTube'u çeşitlendirebiliriz bu alanda. Türkiye'de çünkü bu tarz içerik üretenler çok fazla yok. E, herkes e, tasarımcı ve size bilgi satıyor. Fakat ben burada yeteneklerimi size göstermeye çalışıyorum. Sizin de yetenek sahibi olmanızı e, aracılık etmek istiyorum. O yüzden birbirimizi destekleyelim diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.